Herkese selam, herkese merhaba. Bugün ne yaptığımdan değil de Aralık ayı planlarımdan bahsedeceğim. Ee, şöyle karşımda bu haftanın planı var. Aslında bu hafta demek biraz yanlış olur çünkü e, tam hafta gibi değil bu. Yani ben bunun ortalama saat olarak hesabını yaptım. Yaklaşık elli beş elli altı saatlik, yani benim hesaplamama göre bir saat yapıyor. Tabi bazen altmış saate de çıkabilir, altmış beşe de çıkabilir, ellide kalabilir. Yani benim tahminime göre yaptığım bir şey. Hadi altmış saat olsa e, yani her gün on saat çalışarak altı günde bitirebileceğim oldukça zor bir plan. Yani haftalık için fazla gibi. Onun için haftalık demiyorum da bu bitene kadar hani yedi günlük sekiz günlük olur. altı günde bitirebilirim belki. Çünkü yani geçen sekiz saat çalıştım. Hatta şöyle ben bir program var göstereyim. sekiz saat çalıştım. Onun videosunu çekemedim maalesef. Çünkü şu an uyku düzenim çok bozuk. Yani bugün akşam altıda falan kalktım. Onun dolayı video saatlerinde biraz e, değişiklik olabilir. Öyle haber vereyim. Şimdi Aralık ayı planlarından bahsedeceğim. Aralık ayında ne yapmayı düşünüyorum? Normalde haftalık haftalık bahsetmeyi düşündüm de çok mantıksız geldi yani. Sonuçta her haftalık yaptığım zaman buradan görünüyor. Ama genel olarak Aralık planlarından bahsedersem. Matematikle başlayayım. A Y T matematikle. Ee, şu anda dizilere geç, geçeceğim neredeyse. Eyüp Hoca'nın kitabından işte trigonometri, fonksiyon, logaritmayı bitireceğim ki bunlar benim bayağı zamanım alacak. Ee, sadece trigonometri bile yirmi test ve gerçekten çok uzun yani trigonometri. İşte bunları bitirdikten sonra limite başlayacağım. Yani bu hafta limite başlar mıyım bilmiyorum çünkü Eyüp Hoca'nın trigonometri fonksiyonları benim çok zamanımı alacak. Ya başlayamazsam sıkıntı yok. Limit çok uzun bir konu değil zaten. Hani ortalama logaritma kadar uzun bir konu. Haftaya limite başlayacağım. E, muhtemelen o hafta içinde, yani o haftanın sonuna doğru da limit biter. Ondan sonra türeve geçeceğim. Yani aralığın yirmi beşi gibi falan, yirmi beş yirmi altısı gibi türevin biteceğini düşünüyorum. E ondan sonra da işte ufak ufak tekrarlar falan derken yeni yıla integralle başlayacağım. İntegralle muhtemelen iki haftada hani iki kitaptan artı bir tane V D D'den bitiririm. E, A Y T matematik adına böyle düşünüyorum. Yani o, yani düşündüğüm plan Ocak ortasını tamamen bitirmek. Ha, biraz sarkar bir şey olur falan. En kötü Şubat başında tamamen her şey e, kılçıksız şekilde bit-, bit-, bitmiş olur. Konuşamadım. E, ondan sonra A Y T kimyaya geleyim. A Y T kimyayı bitirdim. Hatta şurada görmüş olduğunuz gibi göstereyim. Nerede? Orbital video son karboksilik asit kısmını bitirdim. Sonra ufak bir tekrar yaptım. Yani tekrar dediğimde üç dört beşten bitirdim. Aslında üç dört beş de bitti. Sadece bu son kısım vardı. İşte çevre kimyası falan filan, onları es geçtim. Yani çünkü çıkmıyor. Gerek yok onları boş boşuna çalışmaya, konusunu dinlemeye, testini çözmeye. Ee, A Y T kimyadan Aydın'ı bitirmeyi planlıyorum bir ayda. Bilmiyorum yetişir mi? Çünkü Aydın gerçekten kalın bir kitap. Yani planlarım arasında bitirmek var ama. Ee, kimya böyleydi. Biyoloji ve fizik adına çok bir hani ekstra bir şeyim yok. Yaptığıma devam edeceğim. Biyolojide şu biliyorum iki ya da üç haftadır falan burada. Yani çünkü gerçekten hiç biyoloji çalışasım, çalışasım gelmiyor. Çünkü çok çalıştım. Yani kaç kitap bitirdim bilmiyorum, artık çözesim gelmiyor biyolojiyi.
Fizikte e, muhtemelen A Y T adına en son bitecek şey fizik olur. O da işte Şubat'ta falan, Şubat başında biter. Yani planım o ki işte Şubat başında her şeyi, tüm dersler A Y T'de e, güzel bir şekilde bitmiş olur. Hatta mesela kimyadan iki üç kitapta ekstradan bitirebilirim. Yani toplam bitirebilirim. Ekstradan hani Şubat'a kadar iki üç kitap bitiremem. E, biyolojiden yine aynı şekilde düşünüyorum. Ondan sonra T Y T'ye geleyim biraz. Hatta T Y T'den önce analitik geometriye geleyim. Geometriyi Eyüp Hoca'nın kitabından bu şeyi bitiremem. Aralıkta bitiremem çünkü katı cisimler falan çok uzun. E, analitik zaten uzun bir konu. Analitiği fasikül bitirerek artına bir de orijinalin e, kendi soru bankasına ekleyerek götüreceğim. Yani yaklaşık üç kaynaktan analitiği bitireceğim. E, o zaten işte benim bir ayım alır muhtemelen. Aralıkta onun için analitik koydum kendime. Ocak'ta da işte katı cisimleri falan bitirip tamamen A Y T geometride güzel bir şekilde bitiririm. Ocak'tan sonra da e, Barış'ta yamuğa kadar Barış'tan çözmüştüm. Yamuktan sonrasını Barış'tan devam edeceğim. Yani A Y T kısmını Barış'tan bir daha çözeceğim. Zaten T Y T A Y T geometri biraz bileşik gibi. Çember falan hariç. Onun için güzel oluyor. Sonra T Y T'ye geçeyim. T Y T'de Türkçeden başlayayım. E, Türkçe'de dil bilgisini bitireceğim. Zaten bir noktalama bir de yazım kaldı. Bu hafta yazım bitireceğim. Haftaya da noktalama bitirirsem. E, Aralık'ta çünkü üç D var. Türkiye'li deneme olarak onları deneyeceğim birazdan. üç D var. üç dört beşin enderime özel. Endereme'ye de kayıt oldum. Enderemeden e, denemelerine gireceğim. E, ondan sonra yani böyle iki tane güzel deneme var. İşte bilgisayar falan da var yine güzel denemelerden ama bu ikisine kesinlikle girmeyi düşünüyorum. üç D ve üç dört beşe. üç dört beşe kesin gireceğim de üç D'ye de muhtemelen girerim. E, işte bunlara girerken en azından dil bilgisi ve noktalamadan e, sorunum olsun istemiyorum. Ondan dolayı böyle bir şey düşündüm. E, işte T Y T Türkçe'de de paragrafta çok yoğunlaşmak istemiyorum şu an. Zaten biliyorsunuz e, T Y T çözme düzenimi değiştirmiştim. Bu aralar hani en azından bu büyük sınavlar gelene kadar bunları denemek istiyorum biraz da. Hani matematikle başlayıp Türkçe'ye devam edersem gerçekten paragraf netleri normale göre daha iyi mi geliyor falan. Bunları düşündüm. E bence gayet güzel geliyor. Yani şu an bir sıkıntım yok paragraf konusunda. Benim zaten Türkçeyi fullleyeyim, işte Türkçeyi e, full'e yakın yapayım, otuz sekiz yapayım gibi bir hedefim de yok. E, çünkü çok yani çok çaba gerektiriyor bence, bilmiyorum. Fullleyenler var, işte yüksek yapanlar var ama gerçekten hedefim o değil. E, otuz beş doğru yapsam, hani böyle minimum A Y T'm iyi gelmek şartıyla otuz dört doğru yapsam bana gerçekten güzel, yeterli bir net. Türkçe'de o kadar büyük hayallerim yok yani. Çünkü T Y T olduğu için bir de Türkçe gerçekten son zamanlarda çok zorlanan bir ders ÖSYM tarafında. Ondan dolayı çok bir hedefim yok. Ha, hedefim yok derken iyi yapmak istiyorum. Olabildiği kadar ama hani ekstra bir çaba, böyle yoğunluğumu Türkçe'ye verme gibi bir düşüncem yok. İşte onu dil bilgisi bitirdikten sonra seri Türkçe denemeye başlayacağım. Ee, bir arkadaş şey yazmıştı işte iki tane Türkçe denemesi arka arkaya çöz, güzel geliyor falan. Bunu ben de bir yerde duymuştum. Bunu yapacağım. Muhtemelen ee, çok zorlarım çünkü hani seksen soru Türkçe denemesi, yani seksen soru Türkçe beni çok zorlar ama ya bir deneyeceğim. Verim alırsam ondan devam etmeyi düşünüyorum. Ee, ondan sonra T Y T matematiğe geleyim. T Y T matematikte, T Y T matematik netleri konusunda geometride genel olarak bir sıkıntım yok.
Yani on soru varsa en kötü sekizini, çok zor bir deneme gelirse yedisini zaman yetiştiremezse falan doğru yapıyorum. Ee, biraz permütasyonda sorunum var. Onu da e, halletmeye çalışıyorum. Aralıkta biter mi? Muhtemelen biter permütasyon kombinasyon. Eyüp Hoca'dan bitiririm. E, konu anlatım kısmını. A Y T, pardon, T Y T matematik netlerimde de yani çok bir sıkıntı yok şu anlık. Sadece böyle bazen ara denemeler oluyor. İşte hız ve renk. İşte böyle garip grup denemeler oluyor. Orada biraz sıkıntılı gelebiliyor. Ama onun dışında ÖSYM'ye yakın her denemede e, otuz otuz beş üstü çıkarıyorum. Yani otuz üstü değil de şu an biraz da otuz beş üstüne sabitlemeye çalışacağım. Yapmadığım şey değil çünkü yani. Ama işte ara sıra otuz net üstü geliyor. Ben otuz beş, otuz beş net üstü gelmesini düşünüyorum hepsinin. Son olarak da T Y T genel netlerimi söyleyeyim ve videoyu bitireyim. E, T Y T genel netlerimde şu an doksan, hani doksan yüz üç bandına falanım. İşte bir kere yüz beş yapmıştım. Mebi'den yine yüz, yüz yedi mi? Mebi'den yüksek bir şey yapmıştım hatırlamıyorum. Yine yüz, yüz küsür ama hız ve Mebi kolay denemelerdi. Girdiğim güzel deneme bir tek üç dört beş vardı. Hani yüksek net yaptım, yüz üstüne çıktığım bir tek o var. Ama yani onun için hani ben yüz net yüz on net arasında gibi bir, gibi bir şey demeye gerek yok. Çünkü hani gerçekler belli. Ben şu an doksan beş yapıyorum. İşte bazen doksan geliyor, doksan iki geliyor, doksan altı geliyor, doksan dört geliyor. İşte yüz geliyor, yüz bir geliyor. üç dört beş yaptım hatta. Yani şu ana kadar yaptığım en iyi netlerden bir tanesi. Ee, yani bu doksanı mesela doksan beşe taşımak istiyorum. Zaten doksan yüz yerine doksan beş yüz yapma, yüz beş yapmak istiyorum. Ee, yani daha doğrusu yüz netlerin sıklığını arttırmak istiyorum diyeyim. Yani bunun için T Y T'ye yüklenme gibi bir hata yapmayacağım ee, bu sene. Gerçi gerçi geçen sene, geçen sene o kadar büyük bir hata yapmamıştım T Y T yüklenmek gibi. Yine ağırlığım yüksek ihtimal A Y T'deydi. Ee, ama yani ekstra bir çalışma yapmayacağım. Ne yapıyorsam devam edeceğim T Y T'de. Zaten T Y T biraz öyle. Ee, sürekli emek isteyebilirsin. Sürekli deneme çöz, sürekli bir şey yap falan. Ee, yani deneme çözmeye devam edeceğim. Matematik, T Y T matematik denemelerinin şeyini arttıracağım. Ee, fazlalığını arttıracağım. T Y T Türkçeyi arttıracağım. Deneme sıklığını. Yani T Y T genel olarak böyle sosyalde M S O'ya yakın Ocak'ta bir sosyal başlamayı düşünüyorum. Yani Ocak'tan şey, şu M S O ne zamandı? Şubat yirmi üçte değil mi? İşte bir aylık falan güzel bir sosyal yapmayı düşünüyorum. Çıkma soruları üzerinden. Çok böyle konu anlatımı üzerinden değil de e, güzel bir sosyal tekrar yapmayı düşünüyorum. Yani sosyali böyle halledeceğim. Fen kısmında dediğim gibi hala deneme çözüyorum. Fizikte özellikle sürekli deneme, çözme, deneme çözmeye çalışıyorum. Ee, böyle yapacağım. T Y T kısmında böyle tamamlamış olmayı düşünüyorum. Ee, onun dışında söyleyeceğim bir şey başka yok galiba. Bu arada ee, şöyle, şöyle bir şey söylemek istiyorum videomu burası kadar izleyenler için. Haftaya değil de yani iki üç hafta içerisinde ders dışı güzel bir vlog içeriği düşünüyorum. Ee, uçaklarla alakalı, uçaklarla alakalı gerçekten.
Ee, ama işte tam tarih veremiyorum. Çünkü hani çok o tarz video çekmedim. Daha, yani daha doğrusu benim kameranın arkasında olacağım e, vloglara çok alışık değilim. Hani ondan dolayı çekmeye çalışacağım. E, editlerini de güzel yapacağım. Yani mesela uğraştığım bir video olacak. Zaten tatil gününü yapacağım için çok da ders konusunda beni e, sıkıntıya sokmayacak. Onu söyleyeyim dedim. Sadece bu video özel söylüyorum. Onun dışında e, topluluk kısmından birkaç şey söylerim belki. Yani teşekkür ederim I T'inde. Airbus A üç yüz elli kanalının üç bin beş yüz abone olması şerefine. Gerçi üç bin beş yüz geçeli çok oldu da belki video yüklene kadar dört bin oluruz. Ee, ona özel güzel bir uçaklarla alakalı bir vlog tarzı bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizin çalışmanız güzel gidiyordur. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi video saatte çok değişiklik gösterebilir. Sabah da atabilirim. Yani mesela şimdi çalışmaya başlayacağım. Daha video çektikten sonra başlayacağım çalışmaya. Ee, hatta yarın da denemem var. Saat ona denemem var. Sabah saat ona denemem var ve ben e, akşam altıda kalktım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani umarım güzel bir deneme değildir de zor bir deneme değildir de çok böyle batırmam. Uyku konusunda çünkü gerçekten sıkıntılarım var. Ee, benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım sizin de Aralık ayınız güzel geçer. Hoşça kalın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.